Merhaba arkadaşlar. Bugün Saimbeyli'de inşaatı devam etmekte olan Çağlayan Camii'ne yolumuz düştü. Güzel bir cami yapıyorlar. Caminin henüz içerisine girmedim ama dışarıda inşaatın devam ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. İnşaat biraz ağır işliyor çünkü ekonomik kriz içerisinde olan insanlarımız yeterli kadar destek veremiyor. Bakalım içi nasıl? Evet, caminin içerisi yapılmış, oldukça güzel, muhteşem, derli, toplu. Her tarafı usulüne uygun olarak yapılmış. Biz de hayranlıkla cami izliyoruz. Orta ölçekli bir cami. Saimbeyli Yatılı İlköğretim Bölge Okulu'nun hemen karşısında. Özellikle öğrencilerimizin faydalanabileceği bir cami yapılmış. Çevrede az sayıda ev var ama burası büyük bir mahalle olmaya namzet yerlerimizden biri. Dışarıdan görenler ya bu cami burada ihtiyaç hasıl mı derler ama emin olun ilerleyen zamanlarda bu cami buraya yetmeyecek olabilir. Eğer Saimbeyli'de gelişmeler olursa bu da olur. Çok güzel emek etmişler. Emek edenleri tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Allah utandırmasın. İnşallah kalan eksiklerini de tamamlarlar. Biz bugün gezdik, gördük. Ben başarılar dilemekten başka bir şey söylemek istemiyorum. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Hayırseverlerin de bu camiye destek vermesinde, dış sıvasının bitmesinde de fayda vardır diye düşünüyorum. İyi ki varsınız güzel insanlar. Çok güzel emek etmişsiniz. Tertemiz, nezih bir ortam sağlamışsınız. Bu ortamda ibadet etmek de elbette güzel olacaktır. Bir dağ başında güzel bir cami. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim? Allah emeğinizi boşa çıkartmasın. Biz beğendik. Güzel olmuş. Olmaya da devam ediyor. Sessiz ve sakin dua edecek, gelecek insanları bekliyor. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.